Bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda.
Кіт, ти маму мав, а тата мав, а брата мав?
Abi camlarını sileyim mi? Çok kirlenmiş.
Bir dakika Kazım. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi camları temizledim.
Oğlum ne temizinden bahsediyorsun lan? Daha çok mahvetmişsin. Şuna bak lan.
Abi ben camı...
Git lan buradan. Tamam aşkım, ben 5 dakikaya geliyorum.
Dur abi, abi.
Lan yine mi sen lan? Oğlum al şu parayı da buradan defol git lan.
Abi cüzdanını düşürmüşsün.
Kardeşim.
Yalan başkası yalan. Dünyada
1040 1040 daha kaç eder?
1040 1040 daha 2080.
10 daha.
2090.
10 daha.
2090. 2090 10.
Geçebildin ne ona döndüm. O sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndüm.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Öğretmenim Zomzom'a girdim. EBA'ya da girdim, girilmedi.
Böğün yok, düneyin vardı.
Evet arkadaşlar, koronadan korunmak için bu kolonyayı böyle elinize koyun. Sonra böyle böyle bir yedirin. Sonra bir daha dökün arkadaşlar. Sonra bu çakmağı elinize alın ve yakın. Bu elim yan. Uy, bu elim yan.
Fakiriz diye demiyorum ama geçen gün bizim eve bir hırsız girmiş ve bir not bırakmış. Hayatımdan çaldığınız yarım saat haram zıkkım olsun diye. <laughs>